Tamam mısın Ciga? Şimdi bana, beni iyi dinleyin. İyi tercüme etsen de. Biz buraya şova gelmedik.
This is not a show.
O şovu tribünde yapıyorlar. O bakan, öteki milletvekili. O şov orada yapılıyor, burada yok. Siz Galatasaray takımını tarihine kupa kazandıracaksınız. Kendi futbol hayatınıza da bir kupa şampiyonu olacak. Nedir bu haliniz?
You have to be very serious and win a cup.
Maça çıkıyoruz. Kupa finaline.
You have to be serious.
Tam bir buçuk gündür size seslenmiyorum. Hala burada aynısınız. Siz böyle mi geldiniz bu yerlere? Ciddiyetinizi koruyarak geldiniz. İnşallah beni yanıltırsınız. Oradakiler şov, bizim işimiz değil. Bizim işimiz top oynamak. Kendinize gelin buradan sahaya kadar. Başarılarınıza bir yenisini daha ekleyin. Size yakışan odur. Büyük ünvan sahipleri büyük takımlara yakışan odur. O ciddiyette her takımı ciddiye alarak.
You have to take every opponent seriously.
Ve en az Leeds maçı kadar, Arsenal maçı kadar koşarak. Çünkü tarihe bir kupa daha kazandıracaksınız. Görün benim takımımı. Allah yardımcınız olsun. Kerem kalk da hadi onu. Bütün kapı. Konuşarak. Konuşarak devam et. Hadi bakalım. Hadi Allah yardımcınız olsun. Hadi hocam. Başarılar. Hadi.